Antalya'da ilk düdük geliyor ve 90 dakika başlıyor. Ev sahibi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bünyamin boş arkadaşını buldu. Remzi Safuri tek top oynadı. Tekrar Bünyamin sağ kanatta kontrol. Orta şansı geldi orta içeriye. Arkada kontrol Storm. Baktı kaleye, Storm vurdu çizgi üzerinde. Çok kritik müdahale Kayserispor savunmasında. Antalyaspor'un gole yaklaştığı an. Yakup topun dibine girdi. Şık bir pas attı sağ kanada. Bünyamin yerden Abdülkadir. Abdülkadir kaleye doğru dışarıya. Direğin dibinden dışarı gitti. Denswil yerden nefis bir tek pas. Sağ kanada Ramazan etkili geliyor şimdi. Konuk takım Ramazan sokuldu. Terse doğru pas. Miguel Cardozo sol çapraz. Cardozo yandan dışarı gitti. Korner. Dzhikiya'dan Remzi Safuri bekletmeden pas savunma arkasına. İyi bir top. Storm aldı, baktı arkadaşlarına. Şimdi kontrol, Storm çekti sağına. Storm oyun devam etti. Storm yakın direğe, yandan dışarı out. Yakup yerden pas, Abdülkadir tek top. Van de Streek şimdi topu aldı Soner. Antalyaspor geliyor. Soner kaleye baktı, vurabilir. Soner vurdu. Son anda çıkardı Bilal. Ön direğe doğru orta. Arkaya aşırtma düşüncesi. Sekti top, ardından vuruş. Kalecide kaldı Cuesta. Zecorner Kayserispor'un golü aradığı an. Abdülkadir kaleye doğru son anda parmaklarının ucuyla Bilal. Ön direğe koşu geldi. Safuri arkaya doğru kesti topu. Kafa ve gol! Dzhikiya kafayla topu ağlara gönderdi. 52. dakikada Georgi Dzhikiya bomboş kaldı. Göstere göstere vurdu kafayı, attı golü.
Laszlo Benes. Benes'ten Cardoso. Cardoso aradan pas. Laszlo Benes ceza sahası içinde dışarı attı topu. Laszlo Benes. Cuesta'dan pas. Ceesay. Dzhikiya'dan sol kanada Pal kontrol. Tekrar Ceesay. Safuri. Şık hareket. Safuri döndü sol kanada. Şık hareketler devam ediyor. Şimdi ceza sahası içi. Orta geldi. Van de Streek, kaleci Bilal. Etkili bir gol vuruşu gelmedi. Çok iyi geldi. Çok hızlı çıktı. Hesap.com Antalyaspor. Onuka. Sol kanatta. Topu aldı şimdi Indrit Tutsi. Tutsi, Tutsi sert orta içeri, kafa dışarıya. Çok önemli pozisyonu harcadı. Zecorner Kayserispor Ramazan'la. Uzun pas Van de Streek sarktı savunma arkasına. Nurettin peşinde. Van de Streek hemen çevirdi ceza sahası içi. Kontrol. Boli ekstra pas geldi. Şut imkanı olabilir. Şimdi bir şut savunmadan dönüyor. İtirazlar var ama hayır dedi Kadir Sağlam. Az önce yaşananlar. Burak Furkan'ı düşündü ama pas arası. Tekrar Burak kapacak. Kayra Cihan sekti top. Şimdi derinlemesine pas. Samuel Balet karşı karşıya. Samuel Balet pas yerden Remzi Safuri, bayrak havada. Offside. Offside. Top ağlarda ama bayrak havada. Riva'dan gelen yarı otomatik offside sistemi görüntüsü ekranlarınıza geliyor. Pozisyon offside. Uzun bir degaj. Onuka bıraktı. Şimdi Cardoso ceza sahası içi, Cardoso açıyı kaybetti Nurettin. Nurettin çıkardı geriye, etkili noktaya sol ayakta şut, mükemmel gol. Mükemmel gol, 1-1 oldu maç. 90+2, müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Laszlo Benes. Nurettin ceza sahası dışına çıkarttı. Sol ayakla ayak içiyle. Kaleci Cuesta'nın soluna çok sert ve etkili bir şut geldi. Ve mükemmel bir gol. Son düdük geldi bu arada Kadir Sağlam'dan sevgili futbol severler. Antalya'da kazanan yok. Hesap.com Antalyaspor 1, Zecorner Kayserispor 1 maçın sonucu.